Hayat devam ediyor. Çünkü tatilciler var. Herkes yarın sabah çalışmıyor. Şehir ayakta. Kaç dakika olmuş bakalım. 30'u geçti mi acaba? Yanımda biri var. Fark ettim. <laughs> Elektrikli skuterla dayılmış. Tövbe estağfirullah. Kameradan süreye bakıyorum. 30 yeni geçmiş. Arkadaş 30 dakikadan sonra yeni bir video kaydı açıyor bu ya. <laughs> Tamam, normalde bir arada tuttuğu oluyor da ben onunla uğraşmıyorum ki ya. Ne yapacağım ben son bir dakikalık kaydı? Bari uzatayım da kaydı. Son 2 dakika 3 dakika bir şeyler olur yükleriz. Kesin Yunancası dayı. Of. Bak bu güzel, bu şarkı güzel. Dilimden var artık. Kalsam neye yarar, hiç anlatamadım. Ne oluyor lan? Şşt. Paşam hayırdır? Ruhun nefesi, gelme yanıma sen. Başkasın ben başka. Derdim var artık, tutamam içimde sen nereye kadar kalsan ne? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar.
Bak bu sonlar. Perde. Yok bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok. Yok, yok, yok. Bir derdim var. Bir derdim var. Bir derdim var. Var içimde. Ticari sen ne yapıyorsun? Senin müşterinin mi kafası güzel? Gerçi müşterinin kafası güzel. Bir derdim var artık, tutamam içimde. Bu gecelik bu kadar olsun. Saatimiz 3:15. Yarın sürüş yaparsam <laughs> görüşürüz. Hadi bakalım. Hoşça kal.